Черт возьми, бледно-белые.
Kuvvetle muhtemel biri bu akşam ölecek. Ölürsen gebertirim seni, bu da bir gerçek.
Tezgah lan bu. Tezgah lan. Lan! Tezgah lan bu. Tezgah lan. Lan! Tezgah lan bu. Tezgah lan. Lan! Tezgah lan bu. Tezgah lan. Lan!
Vın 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 vın. Merhaba abi.
Merhaba kardeşim, tanışıyor muyuz?
Yo. Biliyor musun, benim amcam babamı vurdu.
Ne?
Evet, çünkü babam amcamın oğlunu vurmuştu daha önceden.
Ne?
Evet, çünkü amcamın oğlu Meksika sınırından kaçak bal getiriyormuş. Bunu da babamın adını vererek yapıyormuş. Evimize mafyalar gelince babam anladı, vurdu onu. Dıkşın dıkşın.
Ne?
Neyse, ben dondurma yemeye gidiyorum. Geleceğim mi? Vın vın.
Tezgah lan bu. Tezgah lan. Lan! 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 Tezgah lan bu. Tezgah lan. Lan!
Evet, tamam. Sessiz ol.
Aa, çok sıkıştım. Hocam, tuvalete gidebilir miyim?
Ya ben size ne dedim? Benim dersimde İngilizce konuşacaksınız. Okay?
Hocam, tuvalete gidebilir miyim? Ne olur yalvarırım.
Speak English, please.
Oğlum, ne yapıyorsun? Evet, tamam.
Ya şunu giy artık.
Oğlum, ne yapıyorsun? Evet, tamam.
Ya şunu giy artık, giy. Annem gelip bana kızacak sonra. Hafta sonu kurs mu olur ya? Gitmek istemiyorum. Uykum var. Giy dedim, giy. Hı. Hı? <laughs> Her şey üst üste geliyor ya. Hayat çok zor. <laughs> Ya şunu giy artık, giy. Annem gelip bana kızacak sonra. Hafta sonu kurs mu olur ya? Gitmek istemiyorum. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ödev yapıyorum ya. Son güne bıraktım hepsini. Şimdi de bitmiyor. Çok sıkıldım. Ne yap?
Oo, arka sayfaya ilk ben geçeceğim. Onlar daha ilk sayfayı
Ne yapıyorsun? Ödev yapıyorum ya. Son güne bıraktım hepsini. Şimdi de bitmiyor. Çok sıkıldım. Bak sana ne göstereceğim şimdi.
Ne göstereceksin?
Hı?
Aa, koluna ne yaptın? Anne, anne, abim koluna iğne yaptı.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Ödev yapıyorum ya. Son güne bıraktım hepsini. Şimdi de bitmiyor. Çok sıkıldım.
Bak sana ne göstereceğim şimdi.
Ne göstereceksin?
Hı?
Aa,
Oo, arka sayfaya ilk ben geçeceğim. Onlar daha ilk sayfayı çözüyorlar. Dur hızlıca çevireyim.
Dersligim benim
Oo, arka sayfaya ilk ben geçeceğim. Onlar daha ilk sayfayı çözüyorlar. Dur hızlıca çevireyim de duysunlar, kıskansınlar biraz. Hı. Ay, <laughs> hocam vallahi bir daha yapmayacağım hocam. <laughs> Lütfen sıfır vermeyin hocam. Oo, arka sayfaya
Dersligim benim için en
Ya hadi in şuradan. Bak pastalar dağıtılıyor. Gel oturalım.
Ben var ya ben. Hepinizden büyüğüm. Kralım ben, kral. Büyük adamım. Çok büyük.
Aa, bizim masaya pastalar gelmiş. Hadi gel yiyelim.
Tamam.
Ne yapıyorsun?
Cips yerken video izleyeceğim ne?
Ha tamam.
Merhaba.
Bugün sizlerle birlikte harika hemen malzemeleri hazırladım ve Aa, cips yerken duyamıyorum. Niye böyle? Kulağıma bir şey mi oldu? Mal.
Ne yap? Ya hadi ne yapıyorsun?
Cips yerken video izleyeceğim ne?
Ha tamam.
Merhaba. Bugün sizlerle birlikte harika hemen malzemeleri hazırladım ve Aa, cips yerken duyamıyorum. Niye?
This FNAF mod is insane.
Ne yapıyorsun oğlum, manyak mısın ya?
Uyanınca gerilmek çok güzel.
Ne yapıyorsun oğlum, manyak mısın ya?
Uyanınca gerilmek çok güzel.
This FNAF
Ne yapıyorsun oğlum, manyak mısın ya?
Uyanınca gerilmek çok güzel.
Kendinizi başkalarıyla kıyaslıyor ve sırf ayak uydurmak için kendinizi göstermeniz
Bugün Enes Batur'un kanalı ve Borolo'nun kanalını inceleyeceğiz çünkü gerçekten çok değişik.
Ben bir bombayım fena. Her zaman önce hesaplarım senden. Bir tane koyarım kalkamaz yerden. Ben bir bombayım fena. Her zaman önce hesaplarım senden. Bir tane koyarım kalkamaz yerden. Ben bir bombayım fena. Her zaman önce hesaplarım senden. Bir tane koyarım kalkamaz yerden. Ben bir bombayım fena. Her zaman önce hesap.
Tamponu yere bastırdım, hemen tesisat yaptırdım. Kıza kendimi kaptırdım. Tamponu yere bastırdım, hemen tesisat yaptırdım. Kıza kendimi kaptırdım. Tamponu yere bastırdım, hemen tesisat yaptırdım. Kıza kendimi kaptırdım. Tamponu yere bastırdım, hemen tesisat yaptırdım. Kıza kendimi kaptırdım. Tamponu yere bastırdım, hemen tesisat yaptırdım. Kıza kendimi kaptırdım. Tamponu yere bastırdım, hemen tesisat yaptırdım. Kıza kendimi kaptırdım.
Bir koçun olduğunu bilmek, onun
Eğer beni dilenirken görürseniz sakın panik yapmayın çünkü aslında şu anda o deneyi izliyorsunuz. Ve evet, gerçekten şaka yapmıyorum, tam 5 gün boyunca aynı bu dilenen kişilerin aynı hareketlerini yapıp yayında da tüm topladığımız paralarla sizin belirlediğiniz bir yere bağış yapacağız. Yani çaktırmayın aga. Eğer beni dilenirken görürseniz sakın panik yapmayın çünkü aslında şu anda o deneyi izliyorsunuz. Ve evet, gerçekten
Kabak tarak yatak yatak kabak tarak yatak tabak. Yatak tabak yatak tarak yatak tabak yatak kabak. Tabak yatak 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 yarrak. Kabak tarak yatak yatak kabak tarak yatak tabak. Yatak tabak yatak tarak yatak tabak yatak kabak.
Dün başıma çok kötü bir şey geldi ve bunu duyunca siz de çok üzüleceksiniz çünkü şu anda herkes alarmını kursun çünkü o gün okula gittiğinizde bundan tam 50 gün sonra öyle bir şey olacak ki çok nadir olan ve gökyüzüne baktığınızda onu göreceksiniz çünkü tam 50 gün sonra yani 3 Mart'ta ay 82 dakika boyunca kan kırmızısı rengine dönüşecek ve tam bu fotoğraftaki gibi görünmesi bekleniyor. Daha önce görenler yoruma
Sen önceki hayatında nasıl öldün? Cevabını bulmak için yüzünü taramayı dene. Aşırı çalışmaktan öldü. Saat
Size çok değişik bir şey söyleyeceğim ve bunu duyunca şok olacaksınız. Evet, çünkü Kuzey Kore'deki birisi gizlice bir YouTube kanalı oluşturdu. Bu tarzda videolar atmaya başladı ve son videosunda bu kadar video yapmış ve shorts videosunda 7 saat yapmış ve bunu yapmak gerçekten imkansız ve herkes buradaki videosuna girip chat'e yazsın çünkü ben de oradayım ve kanal ismi yorumlarda abone olup bakın. Size çok değişik bir şey söyleyeceğim ve bunu duyunca şok olacaksınız. Evet, çünkü Kuzey Kore'deki birisi gizlice bir YouTube kanalı oluşturdu. Bu tarzda videolar atmaya başladı ve son videosunda bu kadar video yapmış ve shorts videosunda 7 Roblox harbiden bozuldu ve bunu duyunca çok şaşıracaksınız çünkü artık resmen oyunda herkes bu şekilde takılıyor çünkü kimse sohbette konuşamıyor ve bir oyuna girdiğinizde genelde chatte insanlar konuşurdu ama artık %70 oranında bu konuşmalar azaldı çünkü Roblox Türkiye gibi bir sürü ülkede oyunun açılması için kimlik doğrulama getirdi ve sizce bu iyi mi? Roblox harbiden bozuldu ve bu
Tam bir yıl sonra bugün İngilizce Tam bir yıl sonra
Roblox harbiden bozuldu ve bunu duyunca çok şaşıracaksınız çünkü artık resmen oyunda herkes bu şekilde takılıyor çünkü kimse sohbette konuşamıyor ve bir oyuna girdiğinizde genelde chatte insanlar konuşurdu ama artık %70 oranında bu konuşmalar azaldı çünkü
Tam bir yıl sonra bugün İngilizceyi hiç düşünmeden konuştuğunu hayal.
Hepiniz bana inanmamışsınız ama gerçekten bu oluyor ve Shorts'a dolaşıp artık dilenen kişileri gördükten sonra YouTube'da bunun işe yaradığını görüp artık burayı tamamen TikTok'a çeviriyor ve evet, şu anda TikTok'taki gibi hediyeler gelmeye başladı ve atılıyor ve şu an sadece Amerika'da var ama Türkiye'ye de gelecek ve sakın dilencilere para atmayın. Hepiniz bana inanmamışsınız ama gerçekten bu oluyor ve Shorts'a dolaşıp artık dilenen kişileri gördükten sonra YouTube'da bunun işe yaradığını görüp artık burayı tamamen TikTok'a çeviriyor ve evet, şu anda TikTok'taki gibi hediyeler gelmeye başladı ve atılıyor ve şu an sadece Amerika'da var ama Türkiye'ye de gelecek ve sakın dilen
Tamponu yere bastırdım. Hemen tesisat yaptırdım. Kıza kendimi kaptırdım. Tamponu yere bastırdım. Hemen tesisat yaptırdım. Kıza kendimi kaptırdım. Tamponu yere bastırdım. Hemen tesisat yaptırdım. Kıza kendimi kaptırdım. Tamponu yere bastırdım. Hemen tesisat yaptırdım.
Evet, sonunda müjdeli haber geldi ve yarın okullar tatil edildi ve gerçekten tam 5 gündür hepinize bunu söylemiştim ve Lodos'tan sonra büyük bir esinti olacak ve
Tamponu yere bastırdım.
Evet, hadi 7 milyon abone olmak üzereyiz. Son 30 abone kaldı arkadaşlar, bastırın. 7 milyon abone olacağız, hadi, çok heyecanlıyım. Evet, son 15 abone. Son 9 abone kaldı. Az sonra 7 milyon olacağız. 5, 4, 3, son 2 abone. Evet, şimdi son 1 abone. Hadi senize. Ya arkadaşlar, abone olsanıza. Evet, hadi 7 milyon abone olmak üzereyiz. Son 30 abone kaldı arkadaşlar, bastırın. 7 milyon abone olacağız, hadi, çok heyecanlıyım. Evet, son 15
В лес приходит сказка, снег как чистый лист.
Hemen like at, abone ol ve cevapları bilmeme yardım et.
Как чистый лист. На цвет и краска упала лист. Сами начинают рисовать. Таланты спрятать не В лес приходит сказка.
Evet, hadi.
В лес приходит сказка, снег как чистый лист.
Merhaba, bir tane MC
Kara gözü çingenem aşık oldum ben sana. Seni çok seviyorum, inanmıyorsun bana. Kara gözü çingenem aşık oldum ben sana. Seni çok seviyorum, inanmıyorsun bana.
Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Я такая вся, что добиваться будешь год. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Каждая девчонка хочет танцевать. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Первый робот.
Нет, Майнкрафт.
Roblox.
Нет, Майнкрафт.
Roblox.
Нет, Майнкрафт.
Roblox.
Нет, Майнкрафт. Нет, Майнкрафт.
무궁화 꽃이 피었습니다.